Herkese merhaba, Sihirli Dokunuşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere yiyince bir kere daha yemek isteyeceğiniz çıtır börek yapacağız. Malzemeler de görmüş olduğunuz gibi bunlar, açıklama kısmına da bırakacağım. Öncelikle böreğimizin harcı için ince ince doğradığımız bir soğanımızı yağda kavuruyoruz. Soğanlarımız pembeleşince rendelediğimiz haşlanmış patatesleri ekliyoruz. Güzelce karıştırıyoruz. Baharatlarımızı ekliyoruz. Karıştırmaya devam ediyoruz. Altını kapatıp bir kenarda soğumaya bırakıyoruz. Sosumuzun yapımına geçiyoruz. 2 yumurta kırıp sarısını ayırıyoruz. İşlemimize 2 yumurta akıyla devam ediyoruz. Köpürene kadar çırpma işlemine devam ediyoruz. 1 su bardağı yağ, 1 su bardağı süt, 1 yarım su bardağı su ve 1 kaşık nişasta ekliyoruz. Hazırladığımız sosu yufkamıza döküyoruz. Fırça yardımıyla her yere yediriyoruz. Yufkamızın kenarlarından içine doğru katlıyoruz. Bir kez daha sosumuzu döküp her tarafına yayıyoruz. Hazırladığımız patates harcımızı içine ekliyoruz.
Yufkamızı rulo halinde sarıp kesiyoruz. Bir maden suyu ve kalan sosumuzu böreklerin üstüne döküyoruz. Böreklerimizi bir saat dinlendiriyoruz. Başka bir tepsiye aldığımız böreklerimizin üstüne yumurta sarısı sürüp fırına atıyoruz. Bugün sizlere muhteşem tadıyla patatesli çıtır börek yaptık. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun.